Kanka hoş geldin Ercan'ım, hoş geldin İşan, Berat hoş geldiniz tekrar. Eyvallah kankam, aleykümselam. Aleykümselam kardeşim. <clears throat> Umut'cum hoş geldin kardeşim. Eyvallah Ercan'ım, sen nasılsın? Güzel ödüyor bu arada. Sen nasılsın kankam? Hoş geldin kardeşim. Aynen ya, uçuyor. <clears throat> Yani kıskandılar Berat'cığım, yapacak bir şey yok. YouTube senin anladın sen kardeşim. Çağır tabii Gamzeciğim, hemen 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 hemen. Kanka beğeni yüksek olmazsa böyle oluyor işte. Kardeşim beğeniyi bir uçuralım ya el birliğiyle. Kanka telefon elinde mi? Şu ekrana çift tıklayacağım böyle ya. Bu kadar kardeşim. Hani bu kadar. Başka bir şey yok. Durma gecelerim artık sarılgın gözlerime rüya. Emre'cim adaşım hoş geldin. <clears throat> Ya Berat'cığım dur, kapı çaldı sandım diyor. Yok yok. Hani ben onu gösteriyorum kardeşim. Hadi lan, buraya uzatma yakışır bu arada. Yakıştırmadı herhalde. Koray'ım hoş geldin. Zeynel'cim hoş geldin. Tufancım hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Atakan'ım hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar bir çift tıklayalım ya. Beğenimiz gelsin abi. Az önceki şeyi yaşamayalım tekrar.
Haydi bakalım. Gökçe'cim hoş geldin kardeşim. Şans bizlerle olsun. 35'in etkisi, performansı bitti. 35 bir düşüşe geçti. Armut dalda sallansın Kaptan Emre'nin oğlum ya. Revoltecim hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Sen nasılsın kardeşim? <clears throat> Uchi kardeşim, sen eski şey futbolcusu musun ya? Madara hoş. Uchiha Madara hoş geldin kardeşim. Genelde yani bu isimdeki kardeşlerimiz Gençler Birliği'nde takılırdı. Sen de futbolcu musun? Eyvallah kardeşim. <clears throat> Hayır öyle şey yapmayalım. Öyle kategorize etmeyelim ki. Öyle kategorize etmeyelim. Evet, tabii ki Atakan'cığım, evet kardeşim. Zeynep'ciğim cevap vermek yerine Atakan'la aranızda bir sıkıntı mı? Neden çocuğa öyle davranıyorsun herkesin içinde ha? Dursun'um hoş geldin. Yok hoca overlockçuyum. Kardeşim o zaman bu yayınımız bizden bütün overlockçulara gelsin kardeşim. Kanka bak, o kimdi o az önceki overlockçu? Kardeşim bak, benim bir tane halam var kardeşim. Yani yine halam tabii. Kanka bu kadını abi aşağıda öttürmüşler işte şöyle. Demişler ki hanımların dikkatine, overlock makinesi işte ayağınıza geldi. 5 dakikada dikilir hemen teslim edilir falan. Yalan bu arada. Bir saat bekletiyorlar. Neyse. Kanka halam, canım halam aşağı inmiş evde bütün halıları da vermiş bu arada. Demiş ki abla bak, bir de halam iyi niyetli bu arada. Hiç sevmem ama iyidir yani. Diyor ki bu sıcakta diyor böyle olmaz, size diyor serin soğuk bir şeyler getireyim diyor. Yukarıya çıkıyor, aşağı iniyor. Overlock makinesini bırak, overlock makinesinin arabası yok kardeşim. Ha bu halamın 5 tane halısını kim verecek? Bana bunun cevabını versene kardeşim. O da bendim diyor. Beni benimle... Hayda. Hayda. Kardeşim yani bu yanlış anlama şimdi, sen overlockçu arkadaşlarım bak bunu bu yayını onlar için yapıyoruz. Sen onların adını batırıyorsun kardeşim. Sen hatta overlockçuların yüz karasın desem yeri mi kardeşim?
Bir kere de bana ihtiyacın olsun. Bir alo de gelmezsem gençliğim solsun. Bu inadın ben ölmeden son bulsun. Aşktan anlamaz bu taş kalbim. O güzel gözlerin hep gülsün, ağlama. Beni sev istersen sevmeden anla. Beni al götür senden yoksun zaten. Ben seni bulurum neredeyse. Aleykümselam Yusuf'um hoş geldin. Rıdvan'ım hoş geldin. Tolik'cim hoş geldin. Aydın'ım cansın kardeşim. Hoş geldin kankam. Keyifler nasıl arkadaşlar? Yeni gelen ekip keyifler nasıl kardeşim? Bir gönlüm var, akıllanmaz. Aşk ile dolmayınca durmaz. Sen çiçeksin, çok güzelsin. Koynunda boşluğum var dolmaz. Ali'cim hoş geldin. Duygu nasıl bir istek kankam? Yani o şeyine bağlı. Mesela buradan sonra dedeye gideceğiz. Evet. Buradan sonra dedeye gireceğiz. Hatice'cim hoş geldin kardeşim. Keyifler nasıl? Arkadaşlar 100. beğenimizde 100 beğenimiz olacak. Onu bu kadar yani. Şöyle bir ekranlara çift tıklarsak sevinirim kardeşim. Düzden vermedi bu arada ya. Neden öyle yaptı onu da anlamadım. Aa çok kötü Duygu ya. Yapma bunu, bize söyleme Duygu, herkesin içinde Gold Party falan deme kanka. Hakan'ım hoş geldin. Adem'cim hoş geldin kardeşim. Dede alsız. Dedeye gideceğiz. Yok. Uchiha Mocho Madara kardeşim. Kanka bu ne biçim isim ya? Kanka söylerken yani baban mı kim koydu kanka, bu nasıl bir isim ya? Ciddi isim mi? Yani ciddi isimden gerçek ismin mi bu? Kanka benim babam benim ismimi Uchiha Madara koysa ben babamı reddederim kardeşim yani. Ha ama eğer oralıysan, yani mesela orada bu isim bir Mehmet Fatih anlamındaysa bir şey demiyorum kardeşim yani. Saygı duyarım. Ama sen Türksen ve böyle bir isim koyduysan saçma.
Harbi saçma bu arada yani. Sen gerçek adın Ali kanka. Takma ismin Uchiha bilmem ne Madara. Madara ne bir de ya. Muhammedciğim hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Klima da hiç düzensiz ya. Bir açıyorum götüme vuruyor. Biz Kemal'le arkadaş yani arkadaşız yani sayılır kanka. Anime karakterime. Ciddi misin ya? Oğlum ben niye onu Gençler Birliği futbolcusu sanıyorum ki? Yaşlandım ben demiş Ali. Kardeşim evlisin herhalde, bakayım profile. Herhalde evlenirsen yani şimdi burada evli arkadaşlarımız da var. Bir şey demek istemiyorum. Evli var mı aramızda evli? Evlilik güzel bir şey diyenin ben yani aklından şüphe değil de. Aa bir dakika dur. Dur silmeyin zıplayan hamster'ı silme. Aa, yar lan mal. Zıplayan hamster diye kanal açmışsın, beni mi eleştiriyorsun? Aa. Zıplayan hamster ne kanka? Mesela zıplayan yerine ne bileyim koşan zıplayan hamster diye kanal mı olur lan? Dur seni bir inceleyeyim bir dakika. Allah aşkına seni inceleyeceğim. Senin kap... Sen dur oğlum, sen bittin. Bekle. Zıplayan hamster. Bakayım kaç takip, kaç milyon takip. Lan ya, lan 34 takipçim var ya. Dursuncuğum hoş geldin. Evlilik dünyanın en güzel şeyi. Bende iki çocuk var demiş Suat. Yani yenge yanında diye herhalde böyle şey yapıyorsun ya. Yenge yanında diye yazıyorsun bunlar reis. Ramazancım hoş geldin kardeşim. Ramazan hoş geldin. Neyse o espri yapmayacağım. Kanka çift tıklayalım ekranlarımıza uçsun. Bak adamın 36 takipçisi var, beni eleştiriyor. Diyor ki yayın açma diyor. Niye kardeşim? YouTube. He, ben bu yayını açtım diye YouTube mu kapanacak? 36 takipçim var kanka, yapma bunu. Şırnağa selamlar kardeşim. Kanka ben annemle babama akrabaları rica etsem zaten kanka 6000 abonem olur benim. Bu nasıl bir... Ama azmini takdir ettim bu arada. Metincim hoş geldin kardeşim. Aa nereye? Şırnağa selamlar olsun kankam. Şırnak. Şırnak'la ilgili bir anım var. Var kanka var. Var, anlatmayacağım. Burada değil yani. Burada değil. Ya Yusuf kanka daha eritmedik, başladığım yerdeyim ya. Vallahi burada başladığım yerdeyim kardeşim. Kanka bu son alım, buradan dedeye gidiyorum yani. Harbi gidiyorum kardeşim. Gidiyorum kanka buradan dedeye. Gideceğiz kardeşim.
Ne yapayım? TikTok mu açayım? TikTok Ay, nerede o? TikTok mu açayım kanka? Abi döşeye binen dayılar var. At gibi yapmış. At gibi yapmış. Adam döşeye biniyor. Yemin ederim 65-70 yaşında. Özlem hoş geldin kardeşim. Sinancım hoş geldin reisim. Bu yayın niye böyle ya? Neden böyle? Kanka şu beğeniyi bir 100 yapalım kankam ya. Bu arada hediyelerimiz var mı? Var. Altta ve üstte yazıyor. emrebey99.com kankam. Hemen Telegram adresinize gelip adresimize bak. Adresimize. Adres bizlerin adresi kardeşim. Dedeye geçeceğim kankam. Telegram adresimize gelip hemen hediyemizi alabiliriz. Kanka klimayı kapatıyorsun bir dert, açıyorsun götün donuyor. Nasıl bir şey anlamadım ya. Ben niye klimanın önüne masa kurdum onu da anlamadım ya. Yıldızlar da güzel. Aslında şarkı söyleyecektim ya Yıldız. Yıldız yatağından kalkar başka duysa. Ne canlar verdim ya yine yetmiyorsa. Gün gelir de kader hesabını sorsa. Çek cezamı senin aşktan anladım buysa. Yeni dedeye geçiyoruz kardeşim. Yeni dedeye geçiyoruz kankam. Kaosçum hoş geldin. Aynen eritmesin diye yeni dedeye geçip oradan katlama. Dünkü gibi kanka. Dünkü gibi felaket katlamaya çalışacağız kardeşim. Açarız onu Mehmet. Mehmet açacağız açacağız. Biraz biraz geçsin kanka, açacağız.
Ascend.
500'le başlamak güzel olurdu. Olurdu Kaos, olurdu. Öyle bir dünya yok şu an.
Mighty power.
Ya dayı bu ne ya? Harbiden internette mi sıkıntı var? Diyeceğim değil kanka, YouTube. Yani.
Olympus.
Eyvallah Yusuf'um, hep beraber kalalım kardeşim onun altında ya.
Legacy.
Bu arada para demiş Yusuf, yani yanlış anlaşılma da olmasın. Yani durduk yere bir şeylerin altında kalma değil kanka. Kabil'cim aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Ascend.
Nice. Gold gelir buraya, oynar gold. Güzel. Çarpan kötü. Neden? Normal alım yaptık çünkü. Yoksa güzel olurdu kanka.
Mighty power.
Eyvallah kankam. Beğeni atan herkese teşekkürler.
Olympus.
Haydi bakalım haydi. Sonu dünkü gibi. Yok, dün çok güzel kar çektik. Karı çektik, ondan sonra devam ettik Suat'ım. Süleyman'cım hoş geldin kardeşim. Süleyman Demirel'im hoş geldin kankam.
Legacy.
Oo Mali Bey, Mali Bey siz buralara gelir mi? Düşer miydiniz demeyin, pavyon muyuz oğlum biz ya? Sen buraya gelir miydin ya? Ha, çoktandır yoksun kanka, hayırdır? Arkadaşlar bir memleket gelsin ya. Ben sonuna yetiştim. Aa tamam. İlk ile ikincinin birleşimiydi kanka yayın.
Mighty power.
Orada 1-200, 1-400'e yakın bir karı vardı kanka.
Olympus.
Adana'ya selamlar Hakan'ım, hoş geldin kardeşim. Adana'ya selamlar. Dayı bu ne ya? Açıyorsun sıcak, kapatıyorsun. Vallahi anlamadım ya. Ben bu yerimi değiştirmem lazım herhalde ya.
Legacy.
Aleykümselam kardeşim. Tunceli'ye selamlar. Sponsorlu musun dayı? Hayır kardeşim, site benim. Aynen. Yani siteyi soruyorsan hani site benim kardeşim. Komple benim yani. Onu soruyorsan eğer. Ersin'im hoş geldin. Biraz geç kaldın ha. İzmir'e selamlar olsun kardeşim. İzmir'e selamlar. Gelsin memleketler, gelsin kardeşim. Kimler bizi nereden izliyor? Bir görelim. Kanka büyüye geçeceğiz artık ya. Şöyle bir şey yap. Dün 160 bize çok uğurlu gelmişti. Aldım bol şansları, 160'tan ilerliyoruz. Boz Adası mı? Boz Adası. Reis yaz. Emre bana da site al. Alacağım tabii, ne demek. Sana da alacağım. Sana da alacağım kardeşim. Hepinizi alacağım kardeş. Kanka hepinizi alacağım, bekle.
Mighty power. Olympus.
Eyvallah Suat'ım, hoş geldin.
Legacy.
Güzel, kötü değil. Tunceli'ye selamlar olsun kardeşim.
Eyvallah kankam, eyvallah. Ya olsun Suat'ım, iki defa hoş gel ya. Ne olacak kardeşim?
Ascend. Mighty power.
Süleyman hoş geldin kankam. Hadi oğlum be.
Olympus.
Bugün Recep gelmedi yalnız ha. Bugün Recep'cim gelmedi. Bugün Recep'cim bizi yalnız bıraktı. Çok kötü ödedi bu arada. Harbi kötü ödedi. Bugün harbiden kötü ödedi.
Legacy.
Bakıyorum Zeynep.
Ascend.
Nice 50.
Mighty power.
Arkadaşlar 100. beğenimiz bir gelsin ya. Kanka telefondan izliyorsan ekrana bir çift tıklayacaksın. Aa Ponix'cim yakışmadı kardeşim. İsa'cım hoş geldin kankam.
Olympus. Legacy.
Eyvallah kankam. Kanka şu an iç açıcı değil. Pablo'nun mesajını okumadım ya, sinirlendi kanka. Serpil hoş geldin. Emir Hanım hoş geldin kardeşim. Pablo'nun mesajını okumadık ya, sinirlendi. <laughs> Kanka görmemiş olabiliriz değil mi? Hani bunu anlamıyor adam ya.
Ascend.
Selçuk hoş geldin kardeşim.
Mighty power.
Aleykümselam. Kanka bir bol şans alayım ya. Bol şans gelmesi lazım. Oo Abdurrahman Bey hoş geldiniz efendim.
Olympus.
Erzurum'a selamlar olsun kardeşim.
Legacy.
Erzurum'a selamlar olsun.
Ascend.
Kim ya? Kimmiş o eşlicim ya?
Mighty power.
Özkan'ım hoş geldin. Bugün nereli olsam diyor bak.
Olympus. Legacy.
Kanka yine uyarı yedik ya. Kanka beğeni geçmeyince harbi olmuyor. Uyarı yedik. Kanka bugünlük bu kadar. Zor bir şey değil abi. Telefondan iki defa tıklamak harbi zor bir şey değil ya. Kardeşim yarın ve ne bileyim bir hafta açmam herhalde, bilmiyorum. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Abi bir şey diyeceğim.